Güney Afrika'da daha önce bildiğiniz gibi başka bir endişe verici varyant da çıkmıştı. Bu ikinci bu varyant, yani endişe verici varyantların kaynağı olarak ikinci bir varyant. Ve Güney Afrika ve Afrika kıtasının tamamı şu anda dünya haritasına, hatta ben bugün Twitter'dan da paylaşmıştım. Dünya haritasına bakacak olursanız Afrika'nın neredeyse aşılama oranı yüzde üçlerde, dörtlerde. Avrupa, Amerika bazı aşıları tarihi geçti diye şey yapıyorlar. Yani çöpe atıyorlar. Bu pandemiden aslında dünyanın hiçbir şey anlamadığını gösteriyor. Yani Afrika'nın tamamı da aşılanmadıktan sonra Afrika'da varyantlar çıkmaya devam edecektir ve bu tüm dünyayı etkileyecektir. Bu tür varyant, o yüzden Dünya Sağlık Örgütü tüm dünya ülkelerini ça- şeye çağırdı. Hatırlatıcı doz, tamam bizde de mesela Türkiye'de de yapılıyor.
Hı hı.
Hatırlatıcı dozları bir tarafa bırakın, Güney Afrika'ya yardımcı olun ve Güney Afrika'daki aşılama oranlarını artıralım diye e, Dünya Sağlık Örgütü'nün bir çağrısı var. Bence doğru da bir e, çağrı. Yani bu ülke hep beraber kurtulacaksa bu dünya kurtulacak. Yoksa diyelim ki Zambiya veya başka bir Afrika ülkesinin de aşılama oranı çok düşük kaldığı süre içerisinde oradan bir tane vaka çıkacak. Çünkü bu e, bu evet bu, bu virüs tek bir kişiden, yani Çin'deki bir balıkçı köyünden, e, o, o vakada tarif edildi.
Her şey sıfırdan tekrar.
Bir muhasebeciymiş, balıkçı değilmiş. Bir muhasebeci, tek bir muhasebeciden e, tüm dünyaya yayıldı.
Evet.
Zambiya'daki başka bir köylü tarafından da tüm dünyaya yayılabilir. O yüzden tüm dünyanın aşılanması lazım.